Selam. Kiminle anlamlı ilişkiler kurulamaz? Sizi kullanacak, suistimal edecek, egosu için sizi harcayacak herkes. İstisnasız herkes. Şekline, ünvanına, ıvırına, zıvırına, sistemin değerli olduğu söylediği, sistemin dikkat kaliteli, şu bu, o milyonlarca şey var ya anlattığı, orada onları temsil ederekten, yani sosyoekonomik, dinsel, kültürel yapıdaki o kıymetli, önemli, dikkate değer, kaliteli, o şu bu, o milyonlarca şeyin peşinde koşan herkes, onunla anlamlı bir ilişki kurmanıza imkan yok. Şekline mi çok dikkat ediyor? Şekli için yaşıyordur o. Parası için mi? Parası için yaşıyordur o. Ya şekli, parası, gücü, ünvanı, diplomaları, tipi, cinsiyeti, işte sistemin yarattığı o feminizm, uizm, şuizm, demokrat, sağcı, solcu, yukarıcı, aşağıcı, izoterikçi, ucucu, bucucu, bütün bu saçmalıkların peşinde koşan herkes neyi yapmıyor da ilişki kuramazsınız? Kendini aramıyor. Orada başarılı olmaya çalışıyor. Orada dikkate değer olmaya çalışıyor. Orada önemli olmaya çalışıyor. Kabız bir biçimde onun gibilere kendini kanıtlamaya çalışıyor. O yüzden siz onun hayatında ancak giydiği pabuç kadar değeriniz olur. Kullandığı çamaşır makinesi kadar. Birinci önceliği odur. Ruhunu araştırmayan, özbenliğini aramayan, gerçek kendini bulmaya uğraşmayan ve onlardan ibaret olan herkes, istisnasız herkes o şeyler için sizi harcayacaktır. O marka olmaya çalışıyor ve etrafındaki insanları nasıl kol saatini veya cep telefonu ya da arabasını ya da evini ya da her neyse işte onların nasıl bakıyorsa etrafındaki insanlara da öyle bakıyor. Çünkü kendini tanımak gibi bir derdi yok onun. Çünkü o her şeyi biliyor. Anlamış, fark etmiş ve bunu özel ve nitelikli ya, kaliteli ya, bunu etrafına kanıtlamaya uğraşıyor. O yüzden hep haklı onlar, biliyorsunuz değil mi?
Şimdiye kadar, tabii onlardan değilseniz, öyle bir durum var çünkü. Şimdiye kadar yaşadığınız bütün problemlerin ana kaynağı bu tipler büyük ihtimal. Ne yaptığını, neden yaptığını bilmeyen, kendi hakkında en ufacık fikri olmayan ve bu konuyu düşünmeyen bu insanlardır muhtemelen. Şaka demiyorum. Tabii onlardan değilseniz. Onlardan sonra zaten şansınız yok. Siz değişmeye falan da uğraşmayın. Siz takılın. Koskoca konfor zonu size hizmet ediyor. Siz tencere ya da kapak olun fark etmez. Orada bir sürü tencere var, bir sürü kapak var. Birbirinize ne kadar nitelikli, ne kadar özel, ne kadar kaliteli, ne kadar paralı, ne kadar karizmatik, ne kadar güzel, ne kadar seksi, ne kadar eciç böcüç, eciç mucuç bilmem ne olduğunu kanıtlamaya devam edin siz. Kolay gelsin. Gerçek kendini aramak istemeyen, böyle bir sorunsalın varlığından haberi olmayan ve her şeyi bildiğini zanneden her bokologlar, siz takılın konfor zonunda, mutluluklar dilerim. Gerçek kendini arayan insanlar, orada harcanırsınız söyleyeyim. O çok güzel, çok yakışıklı, çok karizmatik, çok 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 en uzay en akıllı, en birikimli, en çok okumuş, işte onların arasında siz de harcanırsınız. Onlarla aynı şeyleri isteyeceksiniz çünkü oradaysanız. Başka çareniz yok. Ve en uzağa işenmiyor orada. Herkes birbirinin üstüne işiyor aslında. Birbirini kullanmaya çalışıyor. Farkında değil kimse. Neyse ama önemli değil. Gerçek kendini aramayan hiç kimse, ben her şeyi biliyorum diyen herkes, ben acayip mükemmel, şahane, harika, olağanüstüyüm diyen herkes, onların hayatına giren diğer herkesi kullanır ve ilişki kuramazsınız bu insanlarla. Egolarını tatmin etme aracı olursunuz ancak. Gerçek kendinizi arayın. Ben kimim, ne yapıyorum lan burada deyin. Tabii öyle bir yeteneğiniz ya da aklınız kaldıysa, çünkü giderek IQ'muz düşüyor, farkında mısınız bilmiyorum. Kendiniz olmaya çalışın. Orada ne yaptığınızı anlamaya çalışın. Neden yaptığınızı anlamaya çalışın. Ve mümkünse oradan çıkın. Onların oyuncağı olmaktan kurtarın kendinizi. Hem sisteme hem onlara hizmet eden homo sistemuslara. Çünkü başka bir şey yapamıyorlar. Onların bu kadarlar işte.